Sen de herkese mavi boncuk dağıtıp duruyorsun. Yeter artık yahu, kararını ver.
Merak etme babacığım, ben zaten kararımı vermiştim. Hastane çıkışı aslında biraz kararsızdım ama şu son süreçte şahit olduğum şeyler kafamda hiçbir soru işareti bırakmadı. Ben seçimimi yaptım.
Beni?
Ay Kerem, hadi söylesene anneciğim. Vallahi iyice ortalığı yarışma programına çevirdin.
Ayşe,
Evet.
seninle bir konuşabilir miyiz dışarıda?
Olur, konuşalım. Hemen gidelim konuşalım. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ay Ceyda, otur, otur, otur kızım. Otur güzel kızım. Kuzum, kuzum.
Ayşe, seni buraya çağırdım çünkü bu en çok bizi, ikimizi ilgilendiriyor. Bu odada güzel anılarımız oldu. Ben hiçbirini unutmayacağım, bunu anladım.
Ben de hiçbirini unutmadım. Unutmayacağım.
Evet, o yüzden bunu ilk önce senin duyman gerektiğini düşündüm.
Dinliyorum.
Ben Modamu'yu seçiyorum.
Ne? Kerem, yani senin Modamu'yu seçmen bizim birlikte olmamız için bir engel değil ki. Kerem biliyorum bana şu an ders vermeye çalışıyorsun. Benim canımı yakmak istiyorsun. Bana kızgınsın biliyorum.
Evet, dürüst olacağım. Ceyda ile olma sebebim de buydu. Bu dediklerin işte, senin canını yakmaya çalıştım, inat olsun diye. Ben onu sevmedim zaten.
Biliyorum Kerem, hepsini biliyorum. Bak biliyorum.
Ama işte sevmeyeceğim anlamına da gelmiyor.
Kerem saçmalama, sen Ceyda'yı sevmiyorsun. Sen Ceyda'yı sevemezsin. Bak, bak bana bak. Ben de Ömer'i sevmiyorum. Bizim onunla bir yaşanmışlığımız, hiçbir şeyimiz yok ki. Sen de Ceyda'yı sevmiyorsun, sevemeyeceksin. Kerem bunları bile bile bize bunu yapma. Bak ben buradayım. Senin yanındayım, seni seviyorum. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Kerem sen ne söylersen söyle, neyi seçersen seç. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek. Biz birbirimizi seviyoruz. Biz hem ilk aşığız hem de son aşk olarak kalacağız Kerem. Hadi tut elimi. Hadi elimi tut. Bak ben seni elini bir daha bırakmayacağım. Sen de bırakma.
Ayşe yapma, mesele o değil sadece. Biz başaramadık işte. Birlikte olamıyoruz.
Ay tuttu tuttu. Kerem Ayşe'nin elini tuttu.
Hadi geçmiş olsun.
Yelda teyze bitti artık Ayşe değil mi? Bitti.
Aa, Ayşe ağlıyor ya.
Ay ne oluyor, ne bitiyor? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Kerem Bey'in halleri işte. Ne yapacaksan insan gibi söylesene. Yok öyle orada burada burada.
Ay sus Muhsin artık Allah aşkına sus. Sus.
Yelda teyze eğer Ayşe ağlıyorsa onu seçmemiş demektir değil mi?
Yok yok kuzum yok, seçmemiştir tabii ki.
Buradan dönmez herhalde artık.
Yok dönmez dönmez yavrum dönmez.
Hadi lütfen ağlama, lütfen.
Ay Kerem Ayşe'nin gözyaşını siliyor.
Ay, yani inşallah dönmez.
Sen beni öptüğünde başladı hikaye. Ben kalbimi ilk defa seninle hissettim. Bak ayrıldık. Bitti mi? Bitmiyor, bitmeyecek. Biz birbirimizi seviyoruz, biz birbirimize aşığız. Kerem bunu bize yapma ne olur. Neden yarım kalalım ki? Neden?
Bilmiyorum Ayşe, belki de yoruldum. İnsan vazgeçer bazen. Ben de vazgeçtim işte.
Kerem biliyorum seni yordum. Ama bak değişmeye çalışıyorum, görmüyor musun? Abim evi terk ettim. Hayatımda ilk defa ben Rıza abiye karşı çıktım. Senin için, bizim için, aşkımız için ben atölyeden bile vazgeçtim. Kerem yapma. Bak ben geç de olsa anladım her şeyi, değişmeye çalışıyorum. Ben başka bir Ayşe olacağım.
Senden bunu istemem ki. Başka bir Ayşe olmanı istemiyorum ben senden. O zaman ne olacak biliyor musun? Yorulacaksın. Bir süre geçtikten sonra yorulacaksın. Tıpkı benim gibi. Ayşe'nin istediği Kerem olmaya çalışan ben gibi. İşte öyle her şeye rağmen kavuşabilen insanlar bir tek masallarda oluyormuş. Gerçek hayat bu Ayşe, ne yapalım? İnsan kendisine rağmen değişemiyormuş. Bu bizim için en iyisi. Bak ileride beni anlayacaksın.
Biz denedik olmadı.
Sen korkaksın Kerem. Şu an kalbinin sesini durdurmaya çalışan bir korkaksın. Kerem ben buradayım. Bak Ayşe burada. Her şeye rağmen buradayım. Yapma bunu bize lütfen. Kaçma benden.
Zor olacağını biliyorum. Senin için kolaylaştıracağım bunu. Belki daha da nefret edeceksin bu gece benden. Ama ileride beni anlayacaksın. İçeri geçelim.
Ay geliyorlar, geliyorlar.
Kerem?
Hadi oğlum ne söyleyeceksen söyle. Ağaç gibi diktin buraya bizi.
Ayşe ile konuştuk. Biz kendisiyle
E hadi ne söyleyeceksen söyle.
geçmiş defterimizi kapattık.
Ay ay dur dur.
Yani?
Ceyda, eğer sen de istersen evlenelim.
Ay skandal.
Evet, evet, evet de. Hadi.
Aa ne oluyor oğlum böyle pat diye hiçbir şey anlamadım yani.
Ay Muhsin bir sus, çocuk kararını vermiş işte. Bir sus. Hadi.
Evet Ceyda, cevap bekliyorum.
Evet. Evet isterim. Çok isterim. Ben...
Güzel. Şimdi ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Rica edeceğim peşimden gelmeyin. Ayşe lütfen.
Canım kızım benim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?